Herkese merhaba. Neler izledik de birlikteyiz. Netflix'in yeni işini konuşacağız. Biz kaçıyorduk? Anne. Perihan Maden'in romanından uyarlandı. Hatta buraya da getirdik. Şu üzerine de birkaç şey söyleriz diye. Ben okudum, sen okuyamadın galiba. Yok ben okumadım. Ama baktım. Yani hızlıca bir dizi izlerken o da okuyabildiğim kadarına baktım. Proje açıklandığında yönetmeni başka bir isimdi. Ceylan Özgün Özçelik'ti. Ama sonrasında projede başka isimleri görüyoruz. Umut Aralı görüyoruz yine. Yani sana sorsam bir Netflix yeni dizi çekmiş. Yönetmeni sence kim desem kim dersin bana? Umut Aral derim. Evet. Hele o dizide bir yönetmen değişikliği varsa oraya kim getirildiğinin cevabı Umut Aral oluyor. İki bölümde de Gökçen Usta'nın adı da var. İkinci yönetmen olarak da onu söyleyelim. Biz Kimden Kaçıyorduk Anne? Perihan Maden çok ses getirmiş bir romanı. İki genç kızdan sonra yazdığı bir roman. 90'larda geçen oldukça çarpıcı bir hikaye. Açıkçası Perihan Maden çok nevi şahsına münasır bir yazar. E, politik açıdan çok tartışmalı bir isim de olsa edebi olarak gerçekten kendi has dili olan bir e, isim. Özel bir kalem. Ben Ali ile Ramazan'ı çok severim mesela. O uyarlanmadı. Onu da herhalde yakında görürüz çünkü biliyoruz ki bu şirketler bu stream platformları her şeyi alıyorlar. Çünkü kitapları... Ramazan'dan bu uyarlamayı gördükten sonra belki de daha muhafazakar davranabilir eserlerine karşı. O da. Ya da umurunda değildir. Çünkü çok içinde olmadığını anlıyorum ben projede. Ya sadece vermiş kitabının telif telifinin hakkını. Daha önce şeyde de konuşmuştuk. Aşklar Bayramı'nda da Kemal Varol'un kitabı uyarlandığında da e, bu bir yanıyla olumlu bir şey tabii ki. İyi yazarların kitaplarının uyarlanması her zaman iyidir. Çünkü e, biliyoruz korkunç kitaplarda uyarlanıyor. Spiritüellikle alakalı, kişisel gelişimle alakalı. Hiçbir edebi değeri olmayan ama sadece seyircinin ilgisini çekecek diye bir sürü e, hikaye satın alınıp uyarlanıyor. O yüzden bu tarz yazarların kitaplarının alınması bence olumlu bir şey. Ama sonuçla ilgili aynı şeyi taşıyamıyorum. Mesela bu, bu da kağıt üzerinde. Gerçekten o çok iyi. Priyan kitabı uyarlanmış diyorsun ama izlediğinde aynısı olmuyor. Kitabı da konuşuruz biraz ama önce bir genel konuşalım. İki ayda bir Netflix'in yeni bir dizisini izliyoruz. Şu anda en sık üretim yapan platform Türkiye'de yani. Disney o kadar sık izlemedi. Disney şu ana kadar 3 tane yerli dizisi var. Evet bir ritme girdi sanki Netflix. Böyle bir planlı gibi sanki 2 yıl gibi. Evet. Bir de çok duyduğumuz proje de var. Daha gelecek olanlar falan. Melisa Sözen başrolde anneyi oynuyor. Karakterin adı yok. Anne olarak biliyoruz. Bir de Eylül Tumbar. O da Bambi oynuyor. Kızını. İki aydan bahsedeyim biraz. Bir dış sesle aslında bir anneyle kızın yolculuğunu izliyoruz. Sürekli birilerinden kaçıyorlar, polisten kaçıyorlar ve sürekli otel, şehir değiştiriyorlar ve biz de onların yolculuğuna tanık oluyoruz. Kitaptaki çoğu yer tabii ki alınmamış. Çok fazla otel ve çok fazla şehir vardı. Onların çoğu yok. Belli yerler alınmış. 7 bölüm ama bence yine bir yerler atılmış. Kopukluklar var. Bunu da birazdan konuşuruz. Genellikle kitabın şeyini anlatmak gerekirse aslında anne ile kızın biraz daha ruh haline odaklanan, psikolojilerine odaklanan, onların ilişkisine odaklanan, geçmişine odaklanan bir e, kitap. Yani kaçışın kendisiyle değil de anne kızla ilgilenen bir kitap. Dizi ise tabii ki izlenen biraz daha şey kılmak için bir polisi aks da eklenmiş. O yüzden böyle paralelde hep bir etrafında onları kovalamaya çalışan, onları yakalamaya çalışan insanları da izliyoruz. Sen nasıl buldun genel olarak? Ben de ilk aslında bölüme başladığım anda Hani bazı dizileri izlerken şey oluyor ya Hakan Muhafız da mesela bir e, kitap uyarlaması ama asla hani acaba bu edebiyat anlamında nasıl bir şey diye açıp bakılsın gelmiyor. Merak etmiyorsun. Kaynak materyale karşı bir ilgi uyandırmıyor. Bir kere hiç öyle bir dizi değil. Ondan önce söyleyerek başlamak lazım. Ben de direkt hani ilk bölümden itibaren acaba bunun ana metni edebiyattaki karşılığı tam olarak ne acaba diye hemen merak etmeye başladım. Çünkü dizide de öyle bir yapı kurulmuş. Yani bir yandan çok edebi diyaloglar, kitabi diyaloglar var. Bir yandan sanki zamandan ve mekandan... Bir anlamda hani o gerçekçilikten kopuk kendi dünyaların içinde yaşayan insanların hikayesi anlatılıyor gibi. Bu anlamda hemen romanı bana merak ettirdi. Çünkü dizinin kendisinde olmasa bile şeyini de görüyorsun çağrıştırdıkları için. Aslında burada hani derinlemesine incelenmesi gereken bir psikolojik durum var. Ve bu o durumla ilgili bir hikaye aslında. Ve onu merak ettiğinde içinde direkt olarak romana yöneliyorsun. Ama dizi o ilk bir iki bölümde böyle yavaş yavaş çağrıştığı şeylerden bölümle ilerledikçe yavaş yavaş kopmaya başlıyor. O senin az önce bahsettiğin polisiye hikaye kısmı mesela bence inanılmaz zarar vermiş. Yani kitabın ne anlatmak istediğine tamamen ters bir yerde konumlu olarak. Neredeyse bunu böyle bir yer yer kedi fare kovalamacasına çeviren. Bankada bir sahne var mesela yani 20 dakika evet. sanki Dog Day Afternoon izliyormuşuz gibi bir anda kopup orada bir şeyler izliyoruz filan. O anlamda çok garip. Gerçekten Netflix hani romanı alıp anlayıp onu ciddi manada ciddi anlayabilecek bir karşılık bulmak yerine romanın içindeki belli başlı fikirleri kendi kafasındaki şeye dönüştürmek için yine formülize ederek yol almış gibi gözüküyor. Ya yani Umut Aral konusunda da gerçekten hani 4. ya da 5. dizisi olması lazım Netflix'te. Şeye mesela ben bir yapımcı olsam okuyayım. Umut Aral'ın hani ilk 4 bölümünde dilli kurulmuş bir dizinin ardından geri kalan 4 bölümü yönetmesi daha okey olabilecekmiş ama kurulum anlamında gerçekten bu kadar üzerine titrenmesi gereken bir hikayenin daha önce yan çektiği dizileri izlediğimiz son derece vasat işlere imza attığı da yani neredeyse herkes tarafından kabul edilen bir yönetmene teslim ediliyor olması dünyanın onun tarafından kurulmuş olması gerçekten sorunlu. Hep çünkü ilk iki bölümde hem o malzemenin kendisindeki değeri gördüğün için daha da fazla hayıflanıyorsun bunun sinemasal bir karşılığının bulunamadığına. Çünkü gerçekten yer yer o diyaloglar seni bir atmosfere çekerken yönetmenlik ve dizinin genel dünyası seni oradan soyutlamaya başlıyor. Özellikle mekan ve zaman duygusu anlamında da hani bir yandan hiç günümüzle referans verme şeyi olan bir hikaye değil. Zaten roman da 90'larda geçmişte geçiyor ve aslında bu hikaye çok etkiliyor çünkü dizide bir noktadan sonra mobilise kameraları, cep telefonları onlar bunlar çok görünür olmaya başlıyor. Mobilise hikayenin örtüşmediği o kadar şey var ki polisi hakkı o yüzden zaten patlıyor. Ve yani örtüşmesine de gerek yok. İlla öyle bir zaman algısı Tabii ki. yaratılmasına da bir gerek yoktu. Mobilise kameralarına gerek yoktu. Cep telefonlarına gerek yoktu. Zaten herhangi bir yani güncel bir referans olmadığı için o zaman duygusunu direkt olarak yani adını koymaya bile gerek yoktu. Belki mekan konusunda da ben aynısını düşünüyorum. Çünkü hani romanda da sürekli farklı şehirlerde hatta yurt dışı geçiyor romanın büyük bir bölümü. E burada ise buraya taşımışlar. Ve neredeyse böyle James Bond vari bir mekan duygusu kurmuşlar. İşte her gittikleri yerde çok Tabii. aslında egzotik bir mekan algısıyla yüzleşiyoruz. İşte Kapadokya gidiyor, arkada balonlar uçuyor. Yine o güzel resmi, güzel fotoğrafın peşinde koşmaktan aslında incelenmesi yani asıl meseleyi anne kız arasındaki psikolojik iletişimin derinlerine inmeyi tamamen oradan vazgeçmişler. Yani devre dışı bıraktıkları aks aslında kitabın, romanın tam olarak üzerine kurulduğu şey olmuş böyle olunca da çok anlamsızlaşıyor çünkü hani zincirini koparıp suç işleyerek yollarına devam eden karakterlerin hikayesini defalarca zaten sinemada izledik yani Terminal yüz mesela Bunların önemli örneklerinden biri. Bonnie hani tamamlıyız biraz da kadınlar üzerinden aktığı için o belki önemli bir referans ama hani Bonnie and Badlands'e kadar zaten defalarca hani yapılmış bir şeyin aslında hiçbir özelliği olmayan, o karakterlerin psikolojisine bile yeterince odaklanmayan bir versiyonunu izliyormuşuz gibi geldi bana. Az çok böyle toparlayabilirim görüşlerimi. Bence de anahtar kelime anlamak. Çünkü uyarlarken gerçekten uyarlamak mı, mı istiyorlar? Yoksa o projede kendilerince ilgi çekici olan şeyi aktarıp bunu satmak mı istiyorlar? İkincisini istiyorlar. Yani Aşk Arvayrım'da da durum aynıydı. O tabii ki daha politik bir hikayeydi ama orada da politik hikayeyi sansürleyip başka bir şey dönüştürüp Kıvanç Tatlıtuğ gibi bir yıldız üzerinden bir şey satıyorlardı. Burada da yani Perihan Maden romanını alıyorsun. Gerçekten Perihan Maden'in dünyasını aktarmak istiyor mu gerçekten? Anlamak istiyor mu? Buralar soru işareti. Senaryoda Ertan Kurtalan'ın adı var. Ben açıkçası ne senaristin ne yönetmenin ne de bütün ekibin ve Netflix'in Perihan Maden'in romanın özüyle ilgilendiğini çok düşünmüyorum. İlgilenmiyorlar yani. Anlamak istemiyorlar daha doğrusu. Çünkü dediğin gibi yani hem mekan kullanımı hem atmosferi hem e, o polisiye aksı bize e, başka bir şey anlatmak istediklerini gösteriyor zaten. Olabilir bu arada. Yani bir romanı aynen uyarlamak zorunda değilsin ama o zaman bir şey bulman lazım. Çünkü bu roman psikolojik bir roman. Özelliği zaten o. Yani Perihan o serillikten uzak olan dili, dış dünyayı betimlemeyi betimleme biçimi, kendi anne kız arasındaki ilişkiyi betimleme biçimi. Buralar çok gerçekten rahatsız edici ve bu rahatsız bir kitapta görüyorsun. O kitaptaki aktarımı gördüğünde ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Yani evet anne kız suçlu gibi. Oradan oraya koşuyorlar. Otellere gidiyoruz. Dediğin gibi o otel neyse her otelde de farklı bir şey var tabii ki. Çok lüks bir otel ya da işte Kapadokya'da daha turistik bir yer. Yunan adalarında daha güneşli bir yer. Yani bu bir dizi satma yöntemi. Bu bir uyarlama değil yani. Uyarlamayı anlama yöntemi de değil. Bir anlama değil. Evet. o yüzden yani kitabın ruhunu gerçekten öldürmüşler. Böyle olunca şöyle bir şey de var. Kitabın dediğimiz gibi kendine çok az bir dili var. O dile yabancılaşıyorsun. Sanki şey gibi oluyor. Yani bu Türkçe mi gibi bir şey oluyor. Halbuki yani kitabı ee, okuyanlar bilecektir. Olağanüstü şeyler var gerçekten. Bambi'nin anlatımı, anneyle kurduğu diyaloglar falan çok etkileyici yerler var. Onlar burada yer yer o etkileyicilik geçiyor. Yani kitabı senin dediğin gibi merak ettiren yerler oluyor. Ama yer yerde acayip bir yabancılaşma yaratıyor. Yani bu, bu, nasıl bir Türkçe dedirtiyor? Bu tamamen işte kitabın dilini alıp bambaşka bir şey çevirmekle alakalı. Yanlış çerçevelenmiş olduğunu hissediyorsun dizi izlerken yani her şeyin. Ortada gerçekten bir yönetmene ihtiyacı olan, bir bakışa ihtiyacı olan. Çünkü yani romanlar nasıl uyarlanır? İyi bir yönetmen gelip o romanı kendince anlayıp, kendince baştan yorumlayıp, kendine özgü bir şey çıkarırsa zaten ortaya ilginç bir şey çıkar. Yoksa hani medyum ortada işte edebiyat olarak yazılmış zaten eser. Hani Netflix'in uyarlama mantığının içinde zaten bunun tam tersi bir talan etme var. Hani burada asıl değerli olan şeyi es geçip, bunu hani bir Netflix dizisi nasıl çıkar? Netflix bu diziyi nasıl daha fazla insana izletir? Falan gibi bir soru üzerinden hareket edildiği için zaten direkt bu bypass ediliyor. Yani çok garip bir durum gerçekten bu ya polisiye kısım şundan dolayı bence çok zarar veriyor. Onu da konuşalım. Sen demin söyledin evet 90'larda geçen bir hikayede. Bir de romanın zaten kurduğu anlatıda şeyle çok ilgilenmiyorsun. Kimler arıyor bunları? Nasıl yakalanacaklar? Acaba yakalanıyorlar mı? Orayla zaten çok ilgilenen bir roman değil. Yani roman özü değil. Tamam dizide bunu ekleyebilirsin tabii ki. Yani bu gayet normal. Sonuçta bu main stream bir dizi haline getiriyorsun. Ama ya yani o zaman bazı şeyleri çözmek gerekiyor herhalde. Çünkü öbür türlü yani ya seyircinin gerçekten gerizekalı olduğunu düşünüyorsun ya da siz işinizi yaparken bir yerlerde yanlış yapıyorsunuz. Yani işin yönetiminde bir sorun var. Çünkü 90'larda geçen bir romandaki o merak edilmeyen şeyler bu günümüzün teknolojisinde kendime engel koyuyorsun. Bu engel çözülemez mi? Çözülebilir tabii ki. Yani birkaç türükle halledebilirsin. Hiç düşünülmemişler üzerinde. Yani bu zaten ayrı bir garabet. Bir de bunun dışında da polisiye aksındaki karakterler de çok yalap şalap. Orada karakterlerin motivasyonu ne? Bir tanesi niye o kadar anneyle Bambi'yi öldürmek için o kadar delirmiş durumda? Aralarındaki çatışma ne? Birden çık çıkıyor, kopuk sahneler var, yine atılmış sahneler var. Bunu da şey söyleyeyim. Tabii ki dizilerde bir sürü sahne atılır ama devamlılığı bozmazsın. Hikayenin kendisine zarar vermezsin. Ve Türkse bir de bu var. Yani umursamıyorlar. Yani seyirciler de umurunda değil diyor ki değil belli ki. Bazı yerler Kayıp yok yani çok acayip bazı kısımlar yok anlaşılmayan kitap okuyanlar tabii ki çok görür onu ama herhalde diziyi öyle arka arkaya izleyeyim diyenler için çayımı da koyayım geri geleyim diyenler için umurumda değil ama kopuk kopuk polis aksı da öyle yani karakterlerin gerçekten motivasyonu anlamıyorsun. Ya bir de, bir bu de kadar... bizim polisin perspektifinde neden ihtiyacımız, ne ihtiyacımız var? var bu hikayede yani niye görüyoruz ki biz o tarafı zaten hikaye biraz bununla ilgili hani o eril otoriteden kaçıp kendi dünyasına sığınır ama onun içinde kendi canavarlaşmasını yaşan aslında iki insanın hikayesini izliyoruz zaten hani onlar o dünyasında onu yansıtabilecek bir şey kendi içlerinde yaşarlarken biz neden polisin perspektifini 20 dakikalık kovalamacı sahnesini orada bir de şey gibi kurgulanmış yani kuzuların sessizliği gibi paralel kurgu yapmışlar bunlar buradan kaçtı mı kaçamadı mı polisin onu basmasını izliyoruz yani dördüncü bölümün ortasında biz niye böyle bir şey izliyoruz? Her bölüm var ya neredeyse her bölümde a yakalanacaklar mı yakalanmadılar yakalanacaklar mı yakalanmadılar yani bunun ruhundan tamamen uzaklaşıyorsun. Ben hadi bu dedi bu sorunu geçtim. Ya bari iyi bir şey yazın yani. Gerçekten hani polis gitti de zaten gerizekalı gibi. Yani hani anneyi neden yakalayamadığını anlayamıyorsun seyirci olarak. Elinde her şey var. Yani çok acayip. Bazı sahneler var. Örnek vereyim hani izlemeyen için ya da izleyen ve hatırlamayan için. Annenin Kapadokya'ya gittiğini öğrenmiş. Amirini anlatıyor olayı. Daha şey Kapadokya'daki kimseye bildirilmemiş mesela. Önce bildirilir orada yakalanır falan. Neyse Kapadokya'ya gidiyoruz. İki tane polis. Yok mu oradaki şehrin polisi? Onu kullanamıyor musun mesela? Ya anneyi yakalayamamak için ne kadar saçmalık varsa eklenmiş. Bir de bir sahne var ya yani bu sahneyi nasıl çekiyorsunuz? Taksiye biniyorlar dokadan kaçarken. O sırada taksicinin polis değişbirliği içinde olduğunu anlıyor. İniyorlar taksiden. Pat kesiyoruz. Görmüyoruz. Havalanına gelmiş. Ya bu nasıl bir sahne ya? Hayır ya yani bunu hiç göstermeyebilirsin bu arada. Ben onu görmeme de gerek yok. Sen otelden havalarına gitsen benim için okey. Yani bu dizi onunla ilgilenmiyordur. Ama biz bir, evet, bir aksiyon evet, kurmuşsun. Bir gerilim kurmuşsun. Ve o gerilim yarıda kesiyorsun. Ha, gittiler diyorsun. Çok acayip. Havalarında polisler bir şey yiyor o sırada. Yani polisi aks bile gerçekten seyirciyi gerizekalı yerine koymak üzere. yani böyle bir, bir, de şey yapmışlar. Seri katil tema müziği gibi bir müzik yap, yapılmış yani. Özellikle o Büyükada'daki otelde çektik. Yani Büyükada'da geçmiyor da hikayede ama oradaki oteli kullanmışlar büyük ihtimalle. Evet, orada, orada işte ya, ruhun dizi izlerken başka bir şey izlemek istiyor ve farkında yani orada ne olduğunu ama dizi sana zorla o seri katil hikayesine benzer ne olduğu da tam anlaşılmayan hikaye şeyini izletiyor, örgüsünü. Romanda şey çok etkili gerçekten. Kızın anneyle kurduğu ilişkinin dış dünyayla öyle bir kontrast kuruyor ki. O dış dünya zaten bizim sürekli birçok edebiyat eserinde, filmde, haberlerde, gazetede, manşetlerde gördüğümüz bakış zaten. Yani biz onların tarafındayız yani anneyle kızın tarafındayız ve onların dünyasına Giriyoruz. Ve onun o psikolojisini o kadar etkileyici bir şekilde veriyor ki. Yani rahatsız edici bir şekilde veriyor. Ve orada çok acayip bir kontrast kuruluyor. Yani kendi okuyucu olarak sen de o kontrastı kendi dünyanla kurabiliyorsun. Sana böyle bir şey veriyor. Sinema diline bunu aktarırken hiç üzerine düşünmemişler. Evet yani Umut Aral gerçekten böyle bir yönetmen değil. Yani memur yönetmen gibi geliyor, çekiyor. Halbuki yani bu kitabın dilini sinema aktarmanın bir, biraz üzerine düşünülmesi gerekiyordu. Yani sinema tam olarak da bunun için var. Yani bu uyarlama yapıyorsun. Ben bu kitabı nasıl uyarlarım? Yani anne kız arasındaki sahnelerde mesela bir, bir yönetmen olarak bir şey bekliyorsun. Onların hani kurdukları ilişkiye dair birkaç kamera hareketi bekliyorsun. Yok yani tamamen... O sadece böyle o garip dünya şeyle anlaşılmıyor. Yani cinayetlerin ne kadar kanlı işlendiği üzerinden sürekli anlatılmaya çalışıyor. Onun bile hiçbir etkisi yok yani. Dizi onu bile kuramadığı için hani o kanın bile seni şok etme becerisi meziyeti olmuyor. Yani o, o frekansta izlemiyorsun çünkü o diziyi. Şeyleri de çünkü dizideki kötü yani o bütün her gittiği otelde karşılaştıkları kötü karakterleri o kadar karikatürize çizmişler ki. Anne kızın dünyasına da zarar veriyor oradaki karikatürleştirme şeyi. Herkes karikatür oteldeki doktor karikatür, işte diğer oteldeki o kadın karikatür, işte banka memurunun o sahnesi karikatür. Ya bunlar karikatür olunca işin bütün ağırlığı da gidiyor. Bütün hikayenin ağırlığı da gidiyor. Çok enteresan olmuş. Ya yani bir şey dönüşmüş. Bambaşka bir şey dönüşmüş böyle izlediğim şey. E, çok hibrit ortaya karışık bir şey. E, karanlık diyeceksin karanlık değil. ya yani çok karanlık bir malzemesi var ama o karanlık malzemeyi tamamen öldüren bambaşka seçimler var. Polisiye diyeceksin. Ya böyle bir polisiye olmaz zaten. Ya inanılmaz. Gerçekten inanılmaz haliyle. Her Netflix içinde bizi Gerçekten böyle bir şaşırtmayı beceriyorlar bir yanıyla. Ya oyunculardan da bahsedelim çünkü dizinin iki tane karakteri var sadece, ana karakteri. Melisa Sözen, anne ve Eylül var, Bambi oynuyor. Melisa Sözen bence çok yakışmış, romanı da okuyan biri olarak söyleyebilirim. Melisa Sözen'i bir Kapadokya'da görünce bir kış uykusu çağrışımları da yaptı tabii ki. Role gerçekten çok yakışmış, iyi de oynuyor. Dizi tek başına taşıyor. Onun etrafını zorlaştıran bir sürü şey var bence dizide. Gerçekten işte o karikatürleştirme, o kötülerin gösterme tabii, biçimi. Tabii hem banka soygunu yapacak hem kızıyla çok edebi, çok kitabi ideologlar kuracak hem tam tersine oynayacak falan. Gittili geldi. dönme dolap gibi bir performans. Karakterin içindeki dengesizlikler, kızıyla kurduğu ilişkideki dengesizlikler, geçmişi, geleceğe vereceği kararlar, kızını koruma şeyi. Ya bunların hepsini bence gayet iyi yansıtıyor ve diziye rağmen iyi yansıtıyor. Yönetmene, ekibe, Netflix'e rağmen ve sizden çok iyi taşımış bence. Genç oyuncu da hani sonuçta genç bir oyuncu. Bence biraz daha oyuncu yönetiminde biraz daha müdahale istiyormuş. Ama onun üstündeki yan oyuncular zaten bence Hepsi kafalarına göre bir kötü vermişler ellerine galiba karakteri. Okumuşlar, geçmişler oynamışlar gibi yani çok kötü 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 oynamışlar baya. E, polislere falan hiç girmiyorum. O polis aksı gerçekten oyuncular için zaten yani üzülüyorum gerçekten sadece oyuncuları üzülüyorum yani. Bu bir dizi var, bir polisi aksı var ama yani ya ne oynuyorsunuz mesela gerçekten. Kimse gerçekten. ikna değil o aksı. Değil ya. mi? Yani, yani oyunculuk kendi bile ikna ediyor. Bir de orada yapmış. bir çekişme var ya polisler arasında. Biz o çekişmeyi niye izliyoruz böyle bir dizide? Yani ne kadar ilgilenmedi bizi evet, mevzu. Donat aradım yani bazı anlarda. Amerikan <laughs> polisiye tarzı. Yani bence görüntüsü, sanatı da kitabın hiç ruhuna uygun işler değil. Var böyle küçük küçük doneler tabii ki var. Ama sonuçta hani bir biz kimden kaçıyorduk? Annenin uyarlaması gibi bir iş yok ortada. Evet, daha çok böyle B sınıfı bir ajan filmi hissi uyandırıyor bende atmosferi filan mesela dizi. Ya geriye bakıp düşündüğümde bu geliyor. B sınıfı bir ajan filmi, bir James Bond filmi gibi farklı yerler, mekanlar gördüğümüz, son anda kaçtıkları, ettikleri falan bir ağırlığı hiç yok gerçekten hani. Bu da şeyi gösteriyor mesela ben ekibime baktım, ekipte gerçekten çok yetenekli, değerli isimler var ama hani projenin kendisi çökünce o isimlerin de elinen ne gelirse gelsin, ortaya maalesef iyi bir şey çıkmıyor. Yani mesela iyi bir kurgucun varsa bile bu kadar yontulmuş, bu kadar hikayesi mahvedilmiş bir dizide iyi bir kurgucu hiçbir şey yapamaz ki. Sahneler atılmış ya. Kurgucu ne yapabilir mesela yani? Hani geçtim her şey sahneler kopuk kopuk zaten. Otel sahnesini burada verir mesela. Orada kurgu nedir ya mesela? Orada bir oyun yapıyor ya işte demin senin de bahsettiğin. Yani o polisin anladığı hiç gitmemiş olabilirler mi diyor. Ya bomboş, 20 dakika bomboş izlediğimiz bir bölüm. Bu saat galiba dizi şeyi anlatıyor bize. Bu anne kızın ne kadar iyi kaçtığını anlatıyor. Yani bu dizi galiba bunu anlatıyor mesela. Abi ya Netflix şey yapsın ya bu kadar vazgeçemiyorlarsa hani bu taraflarında. Ya başta bizi jeneriği izle diye seçenek çıkarıyor mesela. Hani aksiyonlu kısımlarda çıksın mesela. Aksiyonu atla. Bu diziyi hangi türde izlemek istiyorsun? Ya i̇ki tane kurguyu koysunlar oraya. onu izlemek isteyen de izlesin. <laughs> Zaten hani yönetmenin falan da bir önemi kalmadı için ya da yazarın. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde artık yani böyle bir sanki bir yazılımın içine sokuyorlar aldıkları materyalleri. Oradan hani Netflix makinası bize oradan şeyi çıkarıyor. Hani bu en optimum nasıl düzeyde biz bunu satarız? İşte Kapadokya olsun o olsun bu olsun ekle hepsine Öyle bir bulamaç bir şey çıkarıyorlar. E, zaten şu kitabı aldıklarında heyecanlandıran şeyler belli. Yani romanda bölümler var. Çok da uzun değil bu arada. Hepsi kısa kısa. Her otelden, her otele geçerken şehirden şehre geçerken her bölüm kısa. Ve o onları cezbetmiştir bence. O bir sürü otel, bir sürü mekan, bir sürü şehir. Burada New York, Hindistan falan da var tabii ki de. Bu bir kere cezbedici bir şey. Ya yani satış olarak görüyor bunu. Yani diğer kısmıyla ilgilenmiyor. Şöyle bir kitap olmasaydı mesela biz bu diziyi izleseydik, hikayesini anlat deseydi. Yani ben galiba bir anne kız güzel kaçıyorlar derdim. Yani bu bu dizi bunu anlatıyor galiba derdim yani. Ve bunu anlatan bir dizi var ortada yani. Bu kitabı niye yorumluyorsun? Gerçekten bunu şu kitabı çünkü biz uzun bir süre büyük ihtimalle 20 yıl bir daha göremeyeceğiz uyarlanmasını. Ya bunu elinden alıyor. Bence en kötü tarafı bu. Piramide'nin daha önce bir kitabı uyarlandı. Bir İki genç, genç kız. kız. Kutlu Ataman önceki Kutlu Ataman uyarlamıştı. İyi de bir uyarlamaydı. İyi de bir uyarlamaydı. Yani en azından kitabın ruhunu iyi aktaran bir uyarlamaydı. Mesela onunla izlendiğinde aradaki farkı görebiliyorsun. Perihan Maden'in diline en azından vakıf olan bir sinema var orada. Hani beğenirsin beğenmezsin falan. Perihan Maden'in ele aldığı dünya, anlattığı hikaye, dili bunlardan uzakta bu işi sadece şey için oluyor gerçekten. Paket, oteller, şehirler, mekanlar. E, suç var, kriminal bir şey var sonuçta. Polisiye var. Bunun için alınıyor. Halbuki şu kitabın onun alakası bile yok yani. Tam olarak hatta bu kitap o, unsurları biraz tersine çevirmek için yani, kullanıyor zaten yani. Yaptığı şeyin tersini yapıyor sana tekrar. Kitabın antitezini yapmışlar diyebiliriz. E, bravo diyelim gerçekten Netflix'e. Puanlayalım bir klasik olarak en sonda her zaman. Bir buçuk. Bir buçuk. Ben de yani gerçekten Melisa Sözen Lizzie'yi sonuna kadar taşıyor. Gayet izlettiriyor. Kitabın yer yer çok güçlü ve güzel cümleleri ya, akılda kalıyor. geldiği anlar var. Gerçekten var. Çok etkileyici çünkü diyaloglar var oralar sızıyor yani. Dizinin her rağmen dışarıya sızıyor. Bir buçuk ben veriyorum. Ortalaması bir buçuk oldu. Güzel. Evet bir sonraki Netflix işinde ve neler izledik bölümlerinde görüşmek üzere.